Merhaba sevgili öğrenciler. 5. sınıf 8. ünite konu anlatım videosuna hoş geldiniz. Sağlıkla alakalı bazı ifadeleri öğreneceğiz bu ünitemizde. Önce önemli kelimelere bakalım. Sporty, sportif. Fitness, formda olma, zindelik, sağlıklı olma. Hiking, doğa yürüyüşü. Trekking, zorlu dağ yürüyüşü. Jogging, hafif tempolu koşu. Cycling, bisiklet sürme. Swimming, yüzme. Working out ya da workout, antrenman, çalışma. Camping, kamp yapma. Skiing, kayak. Running, koşu, koşma. Like, sevmek. Dislike, sevmemek. Hate, nefret etmek. Let's go, haydi gidelim. Suggest, önermek, teklif etmek. Suggestion, öneri, teklif. Accept, kabul etmek. Refuse, reddetmek. Konu özeti bölümüne geldik. Evet, spor ve etkinliklerin başına bazı fiiller yazılır. Bunlar sırayla play, go ve do fiilidir. Mesela play, masaüstü oyunları ve toplu oynanan oyunları ifade ederken kullanılır. Anlamı zaten oynamak demektir. Ne oynuyorsak başına play getiriyoruz. Play golf, golf oynamak gibi. Play chess, satranç oynamak gibi. Sonra ing ile biten sporların başına da go getiriyoruz. Diğer yaptığımız antrenmandır ya da işte dövüş sporlarıdır. Bunların başına da do getiriyoruz. Mesela play bakarsak play basketball, basketbol oynamak, pardon baseball, beyzbol oynamak, basketbol oynamak, golf, chess, futbol, bunların hepsinde play kullanıyoruz.
Evet, go fishing, balığa gitmek, skiing, kayağa gitmek, jogging, go swimming, yüzmeye gitmek, go cycling, go camping, go trekking, hiking. Gördüğünüz gibi hepsinde ing var sonunda. Bunların başına da go fiilini kullanıyoruz. Do, yapmak demek. Bakın bunların genel bir özelliği var. Aerobik, yoga, jimnastik. Bakın tek başımıza yaptığımız şeyler. Boxing, bu da boxing. Ing olmasına rağmen bu bireysel dövüş olduğu için istisna bu. Buna go getirmiyoruz, do getiriyoruz. Karate, judo, workout, exercise ikisi de aşağı yukarı aynı anlamdadır. Antrenman, egzersiz, aerobik, yoga, jimnastik bunun gibi fiillerin başına da do getiriyoruz. Bireysel spor ya da dövüş sporu ya da antrenman gibi şeylerin başına do getirdik. Sevip sevmediğimizi nasıl ifade edeceğiz? Like, enjoy, love gibi fiiller sevdiğimizi ifade ediyor. Dislike, hate ya da don't like, doesn't like sevmediğimizi ifade ediyor. Bir sporu seviyorsak, sevdiğimizi ifade edeceksek bunları kullanacağız. Sevmediğimizi ifade edeceksek bunları kullanacağız. Daha farklı ifadeler var. Şimdi İngilizce'de bir fiil yan yana gelince diyelim ki bu fiil yapmak, etmek anlamında bir fiil. Yanına buna benzer bir fiil daha geldi. İkinci fiilin sonuna ing ekleyeceğiz. Mesela go fishing. Fish, balık tutmak anlamı da var. Sonuna ing geldi. Başında go var. Birinci fiil, ikinci fiil, ikinci fiilin sonunda ing olması gerekiyor. Go hiking. Ya da iki fiilin arasında to da gelebilir. Bu would you like ya da want istemek anlamındaki fiilden sonra da genelde to kullanıyor. Mesela do you want to go? Gitmek ister misin? Would you like to play? Oynamak ister misin? Buradaki like birinci fiilimiz, play ikinci fiilimiz, arasında to geldi. She likes jogging. Sever. Jogging'in sonunda, jog'un sonunda ing var. Loves, daha çok sever, çok sever, bayağı sever. Dislike de yazabiliriz. I enjoy swimming. Yüzmekten keyif alırım. Ing var sonunda gördüğünüz gibi. It's my favorite sport. En sevdiğim spordur. Bakın sevmediğimizi ifade ediyoruz. Evet, burada da fiillerin sonunda ing var. Çünkü başında bir fiil var. Bu birinci fiil, bu ikinci fiil. Sevmemek, bisiklet sürmek. Bisiklet sürmenin sonuna ing getireceğiz.
Evet, hangisini seversin? Which sport do you like? I like handball. Handball'ı severim. What's your favorite sport? Favori sporun nedir? My favorite sport is running. My favorite sport, yani favori sporum yerine kısaca it diyebilirim. It is running diyebiliyorum. Do you like camping? Yes, I do. No, I don't. Kısaca cevap verebilirim. Başkasının sevip sevmediğini soracaksak do you like değil, does he like ya da does Ali like? O sever mi? Does Ayşe like? Does she like? Şeklinde does'la soruyorum başka birisinden bahsederken. Cevaplarda yine yes ve no'yu kullanıyorum. Can yapabilmek demektir. Can you play golf? Burada can bir fiil ve bu ikinci fiil olarak düşünmüyoruz. Bu yardımcı fiil. Yardımcı fiil olduğu için playing diyemiyoruz. Sadece play diyoruz. Öneriler. Teklif cümlelerini oluştururken kullanacağımız bazı kalıplar var. Let's, haydi demek. Let's'ten sonra fiili yazıyoruz ve nokta kullanıyoruz. What about ya da how about. Yani what da diyebiliriz, how da diyebiliriz. What veya how. Sonra about yazacağız. İsim yazabiliriz bunun yanına ya da fiil ing getirebiliriz. Would you like to? Would you like to'dan sonra fiil yazıyoruz. Bu ister misin demek. Would you like'tan sonra da isim yazabiliriz. Mesela would you like football? Ya da would you like to play football? Fiil varsa to yazmamız gerekiyor. Buradaki what about, how about, ne dersin, ya, hani şuna ne dersin, ya şu gibi anlamları kazanıyor. Let's go hiking. How about hiking? Ya da what about hiking? Ya da what about going hiking? Bunların hepsi aynı anlama geliyor. What about you'nun ya sen anlamı da var. Yapılan teklifleri kabul edelim. Sure, why not, of course, that sounds great, that's a good idea. Bunları söylediğimizde kabul etmiş oluyoruz. No, not now, maybe later, it's not a good idea. Bunları söylediğimizde de kabul etmiyoruz teklifi. Az önceki yapılan let's ile how about'la yapılan teklifleri kabul etmiyoruz. Kulağa kötü geliyor. Sound'un ses anlamı da var. Ve kulağa nasıl geldiğini ifade ederken yani kulağa geliyor anlamı da var. Diyelim kabul etmeyeceğiz, mazeret belirteceğiz. Evet, diyoruz ki I must study English. İngilizce çalışmalıyım. Yani başka işim var. I should help my mother. Anneme yardım etmeliyim. I am too tired. Yorgunum. So sleepy. Uykuluyum. I am busy. Meşgulüm çünkü deyip yapmamız gerekenleri söyleyebiliriz.
Söyleneni duymadıysak could you repeat that please? Can you say it slowly gibi ya da pardon me gibi ifadeleri kullanabiliriz. Evet, boşluklara play, go, do yazalım. Önce siz yapın, sonra videoyu devam ettirip cevaplara bakabilirsiniz. Let's, evet, toplu oynandığı için play getirdik. Would you like to, ister misin? Kampa gitmek ister misin? Kamp yapmaya. Go getireceğiz çünkü sonunda ing var. Aerobik yapmak. Can you do aerobic? Aerobics. Do workout, antrenman yapmak. Go fishing, ing olduğu için go getirdik. Evet, teklif cümlelerinde de ing olduğu için how about ya da what about yazmamız gerekiyordu. Evet, to nerede kullanılıyordu? Would you like to da kullanılıyordu ya da do you want to diyebiliyorduk. İsim, how about'tan sonra isim gelebiliyordu. Cümlenin sonunda nokta olduğu için let's kullanıyoruz. Evet, bir let's daha. I play some games with my family members. How nice. Oyun oynarım demiş. Ne güzel. Adını soracak oyunun adını. Ya da hangi oyunun favoridir? Which game is your favorite? Sonunda soru işareti var. It's Chinese Whisper. Kevin is tall and slim. Uzun ve zayıf. His favorite class is PE. Favori dersi beden eğitimi. Beden eğitimi ile alakalı. Dağa tırmanmaktan nefret etmek olmaz. Kamp yapmak beden eğitimiyle alakasız. Yani yapmalı alakasız. Basketbolu sever olabilir. Balığa gitmeli alakasız. It's camping in the woods because he likes nature. Doğayı sever. O zaman boş zaman etkinliğini soracak. A olması gerekiyor. Burada da futbol oynuyorlar. O da A olacak. Evet. Burada hangisi dışta kalır diye soru sorulmuş. Running var. Knitting var. Ya da can knit örgü örebilir. Checkers dama demek. Şu checkers oluyor. Şurada satranç. Bu boşta kalıyor. Evet. I like hopscotch. Do you want to play it? Oynamak ister misin? Yes, I love it. Let's play together. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın.